Arkadaşlar, biliyorsunuz ne yapıyorum? Paranın üstünde yürüyorum. Ukrayna'da söylüyorlar, yılbaşından önce yere paralarınızı bırakacaksınız ve üstünde yürüyeceksiniz. Gelecek yeni yılda çok para size gelecek. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Para gelirse ben size anlatacağım. С Новым годом! С Новым годом!
Güzel bir yıl olur ya.
С Новым годом!
Anneciğim.
С Новым годом!
Yeni yılınız kutlu olsun.
С Новым годом! Aa, size de bilmukabele.
2025'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. С Новым годом!
Evet.
С Новым годом! Aa, geç kaldık.
Yok ya, bu sene yasak koyduk, o yüzden pek fazla yok.
Ama burası CHP.
Şimdi jandarma gezmeye başlayacaklar.
CHP öttürmesi lazım diye.
Günaydın arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi kanalımda görmek için çok memnun oldum. Yeni yıl başladı. Size yeni yıllar, yeni mutluluklar, yeni sağlık, güzel, güçlü sağlık diliyorum. Öyle olsun. Ben yeni yılına güzel bir gülümsemeyle girdim gerçekten. Siz biliyorsunuz, önceki videoda ben haberleştim. Yani biz bir misafir ile yeni başı bu karşılaştık. Evet. Masada oturduk. Ben bir tavuk, patatesli tavuk hazırladım ve Özbek pilavı hazırladım. Meyve, çay, baklava daha sonra, daha bir şey sonra yedik. Ben de hediye aldım ve çocuklarıma, torunlarıma benimki verdim. Ama biz 24 saati beklemedik. Çünkü küçük çocuklar hediye bekledi ve o kadar o kadar beklemek zor <laughs> onlar için. Ben çay içerken benim hazırladığım hediyeleri aldım ve salona getirdim ve herkese verdim, herkese. Evet, mutlu oldu, gülümsedik. Sonra kızım kalktı, damat kalktı, bana hediye verdi. Ben göstereceğim size. Damat bir gün önce bana yeni klavye ve fare, kablosuz fare ve kablosuz klavye hediye olarak verdi. Çünkü benimki bozulmuş ve USB kablo bilgisayarım görmüyor. Böyle, böyle terlik bana verdiler. Ben çok mutluyum çünkü her zaman benim ayaklarım üşüyor. Ama bu kürk gibi, içinde de kürk var. Çok güzel, çok mutluyum. Bence A101'de bu terlikler vardı. Yeni başında ben onu giydim ama dar gibi hissettim. Pardon. Dar gibi hissettim ama sonra şimdi böyle güzel, <laughs> güzel. Ben bayıldım onlara. Aa, daha bu elbise ben kendi ellerimle diktim. Arkadaşlar, geçen sene ben bir kanala girdim. Sayfada, YouTube'daki sayfaya girdim ve bir Ukraynalı kadın kalıp veriyor, öğretiyor nasıl dikmeyi öğretiyor. Ve ben kalıp çizdim, resim yazdım. Göstereceğim size. Ну, yaklaşık bu ön, ön.
Hı? Daha arka var. Kol var. Böyle. Şimdi kapüşon giyeceğim. Böyle. Ama biliyorsunuz ben Ağustos aydan beri zayıflamaya başladı. Şimdi biraz geniş, boy biraz büyük ama dikeceğim. Evet, böyle kısa kolluklu. <laughs> Ay tamam, kısa kolu. Evet, kapüşon iyi. Birkaç defa giydim onu. Ama normal. Evde veya markete gitmek iyi. Tamam arkadaşlarım, benim haberim de var. Tam yılbaşından önce haber geldi. Ben size anlattığım gibi Eylül ayında ben Kültür Eğitim Merkezi'ne gittim. Yani gelişmek için biriyle konuşmam lazım ama konuşmuyorum. Dışarıda kimse yok. Parkta gençler var. Benim konuşmak için uygun değil bence. Bu yüzden iki tavşanı yakalamak istedim. Yani hem konuşmak için hem boşuna dolaşmamak için ben dikiş kursuna girmeye istedim. Yani Kültür Eğitim Merkezi'ne gidip dikiş kurslarına kaydım, yazdım. Ve bana söylediler, müdür söyledi ki bir mesaj bekleyin. Bekleyin, biz kurs başlamadan önce size haber atacağız. Tamam, bir ay bekliyorum Eylül'den beri. Bir ay bekliyorum, 2, 3, 4 ay <laughs> bekliyorum, haberim yok. Ama yılbaşından önce telefona haber geldi: Liliya Hanım, 6 Ocak'ta sizi bekliyoruz. Benim mahallemde düğün salonu var. Tam onda bu dikiş kursları başlayacak. Çok memnun oldum.
Ama kış, bazen yağmur yağıyor. Nasıl oraya uğraşacağımı ben bilmiyorum. Ama ne olursa olsun mutlaka gideceğim. O zaman hep dikişi öğreneceğim hem de konuşmaya başlayacağım arkadaşlar. Ben birazcık konuşuyorum ama duymak, anlamak zor geliyor. Anladınız mı? Yani öğretmen olacak birkaç, düşünüyorum 10, en az 10 kız olacak. Nasıl olacağını ben bilmiyorum. Benim her şeyim var. Yani nasıl? Kağıt var, santimetre var, nasıl kumaşım da var, kağıt var, kalıp var. Nasıl olacak? Aa, dikiş makinesi var. Nasıl? Overlock da var. Evet, sadece eğitim yok. Bu yüzden gideceğim. Ama biraz gerginim çünkü siz duydunuz gibi damat ve kızım Mersin'e gitmek istiyor. Bu yüzden ben biraz merak ediyorum nasıl olacak. Yani burada başlayacağım ve sonra biteceğim ve gitmek zorundayım. Çok üzülüyorum bu yüzden. Ama ne olursa olsun gideceğim. En önemli başlamak. Doğru mu? Tamam arkadaşlarım, şimdi vedalaşıyorum ama birazdan tekrar görüşürüz. Aha, bir şey eklemek istiyorum. Yani bugün size benim bir elbisemi gösterdim. Şimdi seri olarak ben daha bir şey size göstereceğim. Hep diktiğim eşyalarımı, elbiselerimi, spor takımları, çocuklara diktiğimi eşyaları size göstereceğim. Her dizi gibi olacak. Yani yeni bölümde yeni eşya göstereceğim. Tamam mı?